Hoş geldiler, sefalar getirdiler.
Kaymakam Bey hoş geldiniz. Şahincim bir dakika.
Pardon, pardon. Buyurun efendim.
Abi nasılsın?
Neredesin başkan?
Bir dakika, bir dakika, geç.
Gel abi. Bir alacağımı da alayım.
Şehir Adıyamanlılar Derneğimizin hazırlamış olduğu iftar programında ezan-ı Muhammedi okunacak ve iftarlarımızı edeceğiz Allah'ın izniyle.
İyisiniz. Eyvallah.
Ve okunmaya başladı.
Evet, ezan-ı Muhammedi okundu. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve oruçlarımızı açıyoruz inşallah.
Çok kıymetli saygıdeğer kaymakamımız, belediye başkanımız, kıymetli hocalarımız, siyasi partilerimizin çok kıymetli ilçe başkanlarımız, kıymetli büyüklerimiz, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi, değerli hemşerimiz, sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Başakşehir Adıyamanlar Derneğimizin iftar programınıza, programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Malumunuz iki yılın ardından Rabbimize hamdü senalar olsun ki bir kez daha bu pandemi illetinden kurtulmamızla birlikte teravih namazlarımızda omuz omuza, omuz omuza namazlarımızı eda ediyor ve şu güzel iftar sofralarında bir araya geliyoruz. Bunun için ne kadar şükretsek azdır. Bizler de Adıyaman, Başakşehir Adıyamanlar Derneği olarak bir sivil toplum örgütünün yapması gereken ne varsa işte zaman zaman şöyle iftar sofralarında bir araya gelerek, kumanya yardımları yaparak gençlerimize, hanımlarımıza, gençlerimize yönelik çok çeşitli programlar icra ederek bu ilçede yapılması gereken ne varsa iyiliğe, güzelliğe dair yapmaya gayret ediyoruz. Ben cümlemizin şu mübarek Ramazan ayının her türlü bereketinden, feyzinden, güzelliğinden nasiplenen kullarından eylesin Cenab-ı Allah cümlemizi. Bir kez daha başta Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız, siyasi partiler, siyasi partilerimizin ilçe başkanları olmak üzere tüm katılan hemşehrilerimize en derin saygılarımı sunuyorum. Biz şu anda Başakşehir'deyiz. Özelde Başakşehir'de, genelde tüm Türkiye'de ve bütün bunların üzerinde ümmet bağlamında Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, kıymetli dernek başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Aramızda bulunan kıymetli misafirlerimiz var. Hemen isimlerini geçmek istiyorum. AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyemiz Sayın Cemil Keskin Bey aramızda bizlerle birlikte. Yine e, ilçe kaymakamımız Sayın Uğur Turan Bey bizlerle birlikte. Sayın Belediye Başkanımız Yasin Kartoğlu bizlerle birlikte. AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Sebahattin Kayas Bey, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız Sayın Deniz Bakır Bey, Deva Partisi İlçe Başkanımız Sayın Nesrin Toygar hanımefendi bizlerle birlikte, Saadet Partisi İlçe Başkanımız Orhan Babacan Bey bizlerle birlikte, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız Sayın Fatih Keleşoğlu bizlerle birlikte, Halkların Demokratik Partisi İlçe Başkanımız Filit Kartal Bey bizlerle birlikte, Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanımız Kadir Karaca Bey bizlerle birlikte, Güvercintepe Mahalle Muhtarımız Hayrettin Şahbudak Bey bizlerle birlikte, Gelecek Partisi İlçe Başkanımız Sayın Fesih Alçın Bey bizlerle birlikte, yine İyi Parti İlçe Başkanımız Tevfik Atakan Şakar Bey bizlerle birlikte, aynı zamanda Adıyaman Dernekler Federasyonu Genel Sekreteri Orhan Karaman ve Yönetim Kurulu üyelerine katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Yine bizim hemşerimiz olan Halk Eğitim Müdürümüz Aziz Doğan Bey bizlerle birlikte. Efendim sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İsmini geçemediğim ill-, illaki kişiler olmuştur. Altınıza sığınıyorum. Bu güzel iftar sofrasında birliğimiz, beraberliğimiz devam etsin. Ve şimdi de sizlere hitap etmek üzere Başakşehir Belediye Başkanımız Sayın Yasin Kartoğlu'na mikrofonumuzu uzatıyoruz.
Sunucu arkadaşa ben gönül koyuyorum. Bizim hemşehrimiz olan demeyi unuttun galiba. Buradaki arkadaşlarımız aynı zamanda bizim hemşehrilerimiz. Afiyet olsun. Kıymetli hemşehrilerim, Adıyaman'ın güzel insanları, afiyet olsun. Rabbim yaptığımız, yapacağımız ibadetleri kabul etsin. Orucumuzu kabul etsin. İnşallah sağlıklı bir şekilde, sıhhatli bir şekilde nice Ramazan aylarını hepimize yaşatsın inşallah. Bugün evimizdeyiz elhamdülillah. Yine birlikteyiz. Buradan sofralarımızda bu güzelliği paylaşırken Adıyaman'a, Gerger'e, Hatay'a, aşağı Dağlıca'ya, yukarı Dağlıca'ya, Burçaklı'ya, Ağaçlı'ya buradan kocaman bir selam gönderiyoruz. Onların da Ramazanlarını kutluyoruz. Hatırlarını soruyoruz. Büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz. Tabii bu güzelliği, bu sofraları paylaşmış olmanın da heyecanını yaşıyoruz. Daha önce sağlıkla ilgili sıkıntılardan dolayı, pandemiden dolayı birbirimize uzak kalma mecburiyetinde olduk. Rabbime şükürler olsun ki yine bizi bu güzel sofralarda buluşturdu. Yine duamız inşallah bizi birbirimizden uzak eylemesin. Bizi birbirimizin yanında eylesin hep. Biz Millet olarak her zaman bunu severiz, birbirimize gerçek manada sarılmayı, birbirimize gerçek manada sofrasını paylaşmayı her zaman dileriz ve isteriz. O yüzden Rabbim bizi hiçbir zaman birbirimizden uzaklaştırmasın, hep yakınlaştırsın inşallah. Tabi ayrıca şükrümüz buradan güneşin doğduğu şehre, en güzel doğduğu şehre Adıyaman'a selam gönderdik ama bu şükürlerimiz aynı zamanda şöyle devam ediyor. Rabbime şükürler olsun ki bizi bu sofrada buluşturdu. Rabbime şükürler olsun ki böyle güzel hemşehrilerimiz var. Rabbime şükürler olsun ki beni Müslüman olarak dünyaya göndermiş. Rabbime şükürler olsun ki vatanı, milleti, bayrağı için mücadele eden, gözünü kırpmadan hiçbir şeyden esirgemeyecek bu güzel insanlarla birlikte aynı güzel ülkede birlikte yaşamayı nasip etmiş. Aynı bayrak altında birlikte yaşamayı nasip etmiş. Rabbime şükürler olsun ki tüm dünya mazlumların hamisi olan bu ülkenin bir ferdi olarak dünyaya göndermiş. Rabbimize şükredecek o kadar çok şeyimiz var ki. Elhamdülillah böyle güzel sofraları da paylaştık. Bundan sonra da inşallah bu güzel sofralarda buluşmak üzere diliyorum. Bundan sonraki menünün daha kalabalık ve coşkulu olmasını Sayın Başkanımızdan özellikle rica ediyoruz tabii. Sayın Başkanımıza yeni menü eklemelerinde talebi buradan sizin adınıza ben iletmiş olayım. Sayın Başkanımız inşallah bu zengin menülerle tekrar davetlerine icabet edeceğiz. Aynı bu şekilde bekliyoruz, istiyoruz. Allah razı olsun. Emeği geçen, bu işte yorgunluğu olan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Haklarını helal etsin. Hepsinin kesesine bereket diliyoruz. Hepinize tekrar saygılar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet, bizler gönüllere girmek için varız inşallah. Kalp kırmak için değil. Çok değerli hemşerimiz, Başakşehir Belediye Başkanımız Yasin Kartoğlu'na konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sofralarımız paylaştıkça güzelleşmeye devam ediyor. Bir kez daha katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ve bugün yine programımıza katılarak bizi onurlandıran çok kıymetli ilçe kaymakamımız Sayın Uğur, Uğur Turan Beyefendi'ye mikrofonumuzu bırakıyoruz efendim.
Evet, güzel amcama arkamı dönerek konuşacağım ama özür diliyorum. Müsaadeniz var mı? Allah razı olsun.
Yemek yerken hatibi dinlemek zor. Böyle leziz sofralarda da yemeği bitirmeden de konsantre olmak hakikaten kolay değil. Ama değerli başkanımızı da kırmıyoruz. Mümin zaten kimseyi kırmaz, kalp kırmaz, gönül kırmaz, incitmez. İyilik yapar, iyilik hareketin içinde yer alır. Aziz İstanbul'dayız. İstanbul'un güzel bir ilçesindeyiz. Güzel bir ilçenin güzel bir mahallesindeyiz. Güzel bir mahallenin güzel bir mekanında, güzel bir dernekte. Adıyamanlar Derneği Başkanı sevgili Hüseyin Sevinçtekin kardeşimizin, sevgili aziz dostumuzun davetiyle bir araya geldik. Öncelikle Yaradan'a şükrolsun, hamdolsun böyle güzel nimetlerde bizi buluşturdu. Hakikaten şuradaki pilavın, pilavdaki taneler adedince Allah Adıyamanları sevap nasip eylesin inşallah. Adıyamanlar sevgisinde buluşan canlara da selam olsun. Değerli belediye başkanımız benden önce sağ olsun güzel bir konuşma yaptı. Konuşmasının içeriğinde sevgi, saygı, muhabbet vardı, aşk vardı, niyaz vardı, birlik ve beraberlik vardı. Salonda değerli belediye başkanımızla beraber ilçemize hizmet eden, ülkemize hizmet eden, Allah aşkına, Muhammed aşkına, Ehl-i Beyt aşkına hizmet eden siyasi partilerimizin değerli başkanları var, kıymetli arkadaşlarımız var. Ayrıca kadın kollarından, gençlik kollarından katılan kardeşlerimiz var. Belediye başkan yardımcımız var. Sivil toplum örgütlerinin değerli başkan ve üyeleri var. Hülasa canlar var. Bir de sunucu kardeşimiz özellikle Halk Eğitim Merkezi Müdürü kardeşimizi hususen selamladı. Biz de kendisini seviyoruz. Benimle beraber çalışan sevgili kardeşim de Adıyamanların güzelliğini, çiğ köfte yemenin güzelliğini, badem yemenin güzelliğini, bir de şu biber de bende iz bıraktı arkadaşlar. Maşallah, subhanallah, biber de güzelmiş. İçeriye girerken bir abimin masasında biberi gördüm, alabilir miyim dedim. Alabilirsin dedi. Biz böyle paylaşmayı bilen, paylaştıkça zenginleşen bir milletiz, güzel bir devletiz ve görkemli bir milletiz. Güzelliğimizi de yan yana ve beraber olmaktan alıyoruz. Bereketli bir aydayız. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olan güzel ve mübarek bir aydayız.
Ya adam orada biberden bahsediyor, biber yok ya.
Birbirimizi pek özlemişiz. Pandemi döneminde bir araya gelemedik. Teravih namazlarımızı kılamadık, iftarlarımızı açamadık. Zoom üzerinden selamlaştık, merhabalaştık. Ama hakikaten yan yana olmak, beraber iftarlar açabilmek, Bismillah diyerek böyle güzel sofraların müdavimi olmak gerçekten çok güzel. Sevgili belediye başkanı ve biz beraberce sizlerle beraber ve dualarınızla beraber sahada olmaya çok özen gösteriyoruz. Sünnete uyuyoruz. Ahmet-i Mahmud-u Muhammed-i Mustafa'nın izinden gidiyoruz. Davet edildiğimiz yere gidiyoruz. Gönülden ve kalpten gidiyoruz. Sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle gidiyoruz. İkramları Allah'a hamdolsun diyerek yiyoruz ve şükrediyoruz.
Değerli belediye başkanım gibi mutfağında çalışan canlar var. Bu salonu hazırlayan, günler öncesinden heyecan duyan güzel insanlar var. Güzel bir etkinlik, güzel bir organizasyon olmuş. Hınca hınçla dolu, alt katı da dolu, üst katı da dolu maşallah, sübhanallah. Ramazan ayı, güzellikler ayı, faziletler ayı, bereket ayı. Mahyalarla camilerimizi süsledik, Allah'a hamdolsun. Camilerimizde cemaatle süsledik. Çocuklarımızı sevindiriyoruz, yaşlılarımızın elini öpüyoruz, birbirimize gidiyoruz. Kadir Gecesi içinde Kur'an ayı, Ramazan ayı maşallah. Bütün aylar güzel ama Ramazan ayı bir, bir bambaşka gerçekten. Hakikaten lezzetini ve güzelliğini yaşıyoruz. Size merhaba demek, hizmetkarınız olmak benim için de çok büyük bir kıvanç. Biz sizin hizmetkarınız, haddimizi biliyoruz, sizi seviyoruz. Adıyamanları, Adıyaman'ı sevenleri de seviyoruz. Malatyalıları da seviyoruz, Laj uzaklarını da seviyoruz. Bu ülkeye gönlünü veren, alem İslam'ın nuru olan, Ümmet-i Muhammed'in mensubu olan ve bu devletin neferi olan, bu milletin mensubu olan herkese canımız feda olsun. Hepinizi çok seviyoruz, ayırt etmeden seviyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Güzel bir sofraydı, bereketli bir sofraydı. Allah devamını nasip eylesin diyorum. Başakşehir'e yakışanı yaptı, Adıyamanlara yakışanı yaptı. Federasyon Başkanı sıfatını da sunucu özellikle söyledi. Biz de unutmuyoruz, sizi gönlümüze nakşetmişiz. Gönlüne nakşeden asla unutmaz. Nur içinde kalın, geceniz güzel, ömrünüz güzel, Ramazanınız güzel olsun. Allah her birinize ve hepimize iki cihan saadeti nasip eylesin. Bereketli sofraların, helal sofraların müdavi nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim okunarak başlandı, ezanla başlandı, Allah'a hamdolsun. Biz bize yakışanları yapıyoruz, birbirimize sarılıyoruz, sımsıkı sarılıyoruz, bayrağımıza sarılıyoruz, canlara sarılıyoruz, Adıyamanlara da sarılıyoruz inşallah. Sevgili başkanım teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun, Allah kabul etsin hayırlarınızı inşallah.
Biz de çok değerli kaymakamımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz. Hem bizi kırmadıkları için hem bu güzel dilekleri için çok saygılarımızı sunuyoruz efendim.
İlçe Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda basınımızdan Emin Doğan, Osman Melih, Abdurrahman Kurt Bey de bizlerle birlikte çok teşekkür ediyoruz. Sizlerden ricamız lütfen kimse yemek yemeden salonumuzdan ayrılmasın. Tamam, şu anda boş olmasını beklenen yerler var. Onlar da zaten birazdan kalkacaklar ama lütfen Allah rızası için iftarımızı açmadan gitmeyelim bu salondan. Ve şimdi yemek duası için Hacı Tevfik hocamıza mikrofonumuzu bırakıyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بعظمة بسم الله الرحمن الرحيم. كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. الحمد لله الذي ثم الحمد لله طعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين.
Nimet-i Celilullah, bereket Hazret İbrahim Halilullah, şefaat bize ya Muhammed ya Mustafa. Amin. Atamanallahu min taamil cennet ve sakanallahu min şerabil kevser ve zevcenallahu bihuril ayn bihurmeti nuri seyyidil murselin. Tekabbel minna bi ahsenil kabul. Niyetil hayr ve niyetil şifa. Allahümme barik lana fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan ve ahtim lana ma'al iman. Tekabbel minna bi hurmeti sirri suretil Fatiha ma'as salavat.